Dizdeki e, bağ yaralanmaları çok çeşitlidir. Ön çapraz bağ zaten ayrı bir konu olarak ondan bahsetmiştim. Bir de dizin içerisinde başka bağlar da var tabii ki. Yani dizde de sonuçta dört tane bağ var. Bunlardan iki tanesi dizin içerisinde, iki tanesi diz ekleminin dışında yer alan. Diz eklemi içerisinde yer alan bağlar ön çapraz bağ ve arka çapraz bağ. Dizin yanlarında dış tarafında yer alan bağlar ise iç yan bağ ve dış yan bağ. Şimdi benim bahsedeceğim iç yan ve bağ ve dış yan bağ zedelenmeleri. Aslında bunların ikisi de birbirine çok benzer bağlardır. İkisi iç yan bağın görevi dizin dışarıya doğru açılmasını engelleyen bir bağdır. Dış yan bağın görevi ise dizin içeriye doğru açılmasını engelleyen bir bağdır. Bu bağlar e, güçlü bağlardır, çok güçlü bağlardır. Dizin dengesinde son derece önemli bağlardır. İşte e, kış aylarında olmamız nedeniyle son derece popüler olan kayak sporunda mesela bu iç yan bağ zedelenmeleri çok daha sık görülür. Dış yan bağ zedelenmesi daha nadirdir. Yani bu iki yan bağ zedelenmesinden dış yan bağın görülme oranı yüzde beş on iken iç yan bağ zedelenmesinin görülme oranı yüzde doksan civarındadır. Yani bu grubun içerisinde. Onun için iç yan bağ zedelenmeleri daha sık karşılaştığımız daha önemli bağ yaralanmalarıdır. Mesela bir kayak sırasında ani dönüşlerde dizin dışarıya doğru açılmasıyla iç yan bağ esneyebilir ve bazen yırtılabilir. Aynı şekilde bir spor müsabakası sırasında futbolda e, ayağın işte şimdi halı sahalarda falan genelde kaymayı engelleyici ayakkabılar kullanılıyor. Ayağın yerde sabit durmasıyla vücudun bir anda dönmesiyle iç yan bağ zedelenmeleri meydana gelebilir. İç yan bağ ve dış yan bağ ikisi de eklem dışı bağlar olduğu için ön çapraz bağdan farklı olarak e, iyileşme potansiyelleri, kendi kendine iyileşme potansiyelleri yüksek olan bağlardır. Eğer tek başına izole yırtılmışsa, yani bir ekstradan bir ön çapraz bağ yırtığıyla beraber veyahut da bir menisküs yırtığıyla beraber değilse bu tip iç yan bağ yaralanmalarının yüzde doksan doksan beşi kendi kendine tamamen hemen hemen tamamen iyileşir. İç yan bağ yaralanmalarını genelde üç sınıfta inceleriz. Birincisi grade bir dediğimiz birinci derecedeki yırtıkta sadece bir esneme vardır. İkinci derece yırtıkta kısmi yırtık vardır. Üçüncü derece yırtıkta ise tam yırtık vardır iç yan bağda. İç yan bağ bunlar muayeneyle de anlaşılabilir ama tabii ki asıl e, kesin gösteren şey e, M R incelemesidir. M R incelemesinde bağın derecesini, yırtığın e, lokalizasyonunu, yerini görmek mümkündür. Tam kat yırtılmalarda bile biraz önce bahsettiğim gibi iç yan bağın kendi kendini onarma, iyileştirme kapasitesi oldukça yüksektir. yüzde doksan doksan beşe ulaşmaktadır.
Ee, burada peki tedavide ne yapıyoruz? Tedavide özellikle ilk akut dönemde her zaman yapılan işte buz tedavisi, elastik bandaj uygulaması, ağrıya ve şişliğe yönelik antienflamatuar ilaç tedavisi muhakkak ilk etapta uygulanan tedavi yöntemleridir. Daha sonrasında ise e, mutlaka bir dizlik kullanılmasını öneririz. Dizin bu menteşeli, açı ayarlı dizlikler vardır. Özellikle bunların kullanılması önemli. Çünkü dizi öncelikle bir bükülmesinin engellenmesi lazım ama daha sonrasında iyileşme döneminde bu açı ayarıyla dizliği giderekten, e, açısını artıraraktan dizin bükülmesine izin verilebilir ama bu dizlik menteşeli olduğu için bükülmesine izin verir ama dışarıya veya içeriye doğru hareketine izin vermeyeceği için iç yan bağ iyileşmesine son derece önemlidir. Ortalama, e, bunların ortalama iyileşme süresi altı ila sekiz hafta sürmektedir iç yan bağ ve dış yan bağın iyileşme süreleri. Bu süre içerisinde ortalama yaklaşık bir ay civarında, dört ila beş hafta civarında bu dizliğin kullanılması ve dizin kısmi olarak da olsa hareketsiz tutulması son derece önemlidir. Daha sonrasında gerekirse üçüncü haftadan sonra hareketler başlanabilir ve fizik tedavi rehabilitasyona e, hastayı sevk gönderiyoruz. Ağrı geçtikten sonra bir hafta on, bir, pardon bir hafta veyahut da on gün sonra üstüne yavaş yavaş yük vermeye başlanabilir. Koltuk değneğiyle de olsa üzerine basılabilir. Bu iyileşme sürecinin sonunda genelde ön çapraz şey iç yan bağ iyileşir. Ama şimdi çok nadir durumda işte yüzde beşlik onluk durumda iç yan bağda kalıcı bir esneklik veya da kalıcı bir iyileşme olabilir. Bu durumda ön, e, ön çapraz bağdakine benzer bir şekilde iç yan bağın rekonstrüksiyonu yapılabilir. Eğer altı ila sekiz haftadan önce tespit edilmişse bu esneklik, iyileşmeme, o zaman e, bağın tamiri de mümkün olabilir ama daha ilerlemiş, kronik dönemde meydana gelmiş olan iç yan bağ esnemelerinde veyahut da iyileşmemelerinde rekonstrüksiyon denilen ön çapraz bağda yaptığımız dizin iç, iç tarafında bulunan e, tendonlar kullanılaraktan rekonstrüksiyon yapılabilir.